Merhaba arkadaşlar. Bugün Elif'e dört tane Ozmo Kornet aldım. Şimdi Elif içeride bir şeyler izliyor. Elif'e bunları götüreceğim. Ama hemen öyle vermek yok. Bunları saklayacağım evin içinde. Bakalım Elif bulabilecek mi? Şimdi ben bunları Elif'e götürüyorum.
Hadi bakalım, ben hazırım. Gidiyoruz. Elif. Elif. Şaşkın, ne yapıyorsun sen burada? Bak, sana dört tane Ozmo Kornet aldım. İstiyor musun bunları? Evet, istersin tabii ki de. Arkadaşlarına bir merhaba de. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bunları vereceğim sana ama bir şartla, tamam mı? Ben bunları burada saklayacağım. Sen bulmaya çalışacaksın, tamam mı anneciğim? Hadi kapat o zaman gözünü. Telefonu bırak şimdi. Bırak. Evet. Kapat gözlerini. Ama bakma, tamam mı? Hayır, kapat. Kapat gözlerini Elif. Bakma, ben bunları saklayacağım şimdi. Kapat kapat. Hayır, böyle arkana Niloya doğru kapat gözlerini. Yumul, evet. Aferin, yum oraya gözlerini. Ben şimdi... Ama bakma kesinlikle. Bunları nereye saklasam, nereye saklasam, nereye saklasam. Şuradan bir tanesini başlayalım. Olmasın. Bakmıyorsun değil mi Elif? Bakma. Bir tanesini bu oyunun içine saklayalım. Elif bakma sakın. Diğerini şuraya saklayalım. Bir tane kaldı, onu da buraya saklayalım. Bakmadın değil mi Elif? Aferin sana. Hadi dört taneydi, dördünü de sakladım. Hadi bakalım, bulmaya çalış. Ben şu telefonu alayım şuradan. Hadi bakalım. Nerede olabilir? Hadi başla. Elif sen baktın mı? Bakmazsan onu bulamazsın Elif. Bir tanesini buldun. Ama sen kesin bakmışsın bence. Tamam, Nilo'nun yanına koy. Bulduklarını buraya bırak. Ver anneciğim bulduklarını bana. Efendim? Bulacaksın diğerlerini. Buna bakmışsın demek ki. Hadi bakalım, çok yaklaştın ama. Yanlış yerde arıyorsun Elif. Bulamazsın çünkü orada değil. Birazcık şöyle bak bakalım etrafına. Hadi bakalım. Uzaklaşma bence fazla. Fazla uzaklaşma bence. Oralarda değil Elif. Gel gel. Oralarda değil, gel. Gel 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 gel. Bu taraflara bak, tamam mı anneciğim? Hadi yastıkların arkasında olabilir mi acaba? Bak o zaman. Yok mu? Diğer yastıklara bak. Aa, bir tanesini daha buldun. Aferin sana. Ver onu da bana. Aferin. Diğerleri nerede? İki tane kaldı, tamam mı? Bu bir, iki, dört taneydi. İki tane daha var, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım. Bulmaya çalış. Bak burada çok yakınsın Elif. Buralarda ara bence. Bak bence birazcık bak ama bakmadan geçiyorsun. Bak bakalım, bak bak bak. Birazcık bak şöyle etrafına. Elif bak bakalım etrafına birazcık. Şuralarda olabilir mi acaba? Bak birazcık anneciğim. Arkanda ne arıyorsun? Birazcık şöyle eğil bakalım. Göremiyor musun Elif? Bak orada anneciğim. Evet, üçüncüyü de buldum benim yardımımla. Ver bakalım onu da bana.
Ver. Üç tane oldu. Son bir tane daha kaldı, tamam mı? Şimdi bu üç taneyi buldun. Bir tane daha bulacaksın. Hadi bakalım. O da nerede acaba? Ara ara ara. Sana ipucu vereyim mi Elif? Elif gel gel, uzaklaşma, sana ipucu vereceğim, tamam mı? Bence o da yastıkların arkasında.
Yastıkların arkasına bak bence.
Hadi son bir tane kaldı Elif. Hadi yastıkların arkasında olabilir o da. Hadi bakalım. Ama orada oraya baktın. Diğer yastıklara bak. Elif diğer yastıkların altına bak anneciğim. Yok mu? <laughs> Ama oraya bir tane koydum zaten. Onu da buldun sen. Hadi bakalım. Başka yastık yok mu Elif bu evde? Buradaki yastıklar olabilir mi acaba? Hadi bakalım, bak o zaman. Bak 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 bak. Yok mu? Orada da yok. Bak bakalım, bak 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 bak. Aa, onu da buldun. Aferin sana. Dördünü de buldun değil mi Elif? Başka yok. Aferin sana. Şimdi bundan bir tanesini kahvaltında yaptın. Sana vereceğim. Tamam mı anneciğim? Arkadaşlarına bir bay bay yap o zaman. Ama öyle değil. Bakarak yap arkadaşlarına. Elif. Bay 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 bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Ne oldu Elif abla? Niye ağlıyorsun sen? Elif abla ne oldu? Niye ağlıyorsun? E sen beni mi istiyorsun Elif ablacığım? Tamam. O zaman ne yapalım? Hadi beni kaydır, tamam mı Elif abla? Kaydıraktan orada yeşil kaydırak var, turuncu kaydırak var, salıncak var. Beni kaydıraktan kaydır o zaman, tamam mı? Hadi gidelim. Hadi yürü. Ben yeşil kaydırağa çıkmak istiyorum. Hadi gidelim. Gel. Gel Elif abla. Hadi bakalım. Beni kaydır. Çok güzel kaydır, tamam mı? Ama çok hızlı atma bak, ben korkarım, tamam mı Elif abla? Beni çok hızlı atma ama, tamam mı? Korkarım ben. Tamam mı? Yavaş yavaş kaydır beni. Hadi bakalım. Çık bakalım basamakları. Düşürme beni Elif abla. Sıkı sıkı sarıl bana, tamam mı Elif abla? Ben çok korkuyorum. Çok yükseğe çıktık Elif abla. Hadi yeşil kaydıraktan kaydır beni. Hayır, ben sarıdan kaymak istemiyorum. Ne yapıyorsun ya Elif abla? Ay ne yapıyorsun? Atıyor beni. Ay Elif abla ne yaptın ya? Aha, düştüm ya. Ne yapıyorsun Elif abla? Elif ablam da geliyor. Elif abla. Elif abla beni niye öyle bırakıyorsun ya? Ama ben çok korkuyorum dedim sana. Ve ben yeşilden kaymak istiyorum. O biraz daha yavaş. Bu çok dik, baksana ya. Salla istiyorsan beni. Salla da birazcık kendime geleyim ben. Çok korktum ben orada. Sarı kaydıraktan korktum. Şimdi bu kesin burada beni çok hızlı sallayacak. Hadi salla beni. Salla Elif ablacığım. Salla. Ay ne yapıyorsun Elif abla? Çok hızlı sallıyorsun. Elif abla ne yapıyorsun ya? Biraz yavaş. Ne yapıyorsun Elif abla ya? Düşeceğim şimdi, düşeceğim. Ne yapıyorsun Elif abla? Evet tut. Tut beni. Ay bak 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 hızlanacak ya. Hareketlere bak. Ne yapıyorsun Elif ablacığım? Beni yavaş salla ya. Ne yapıyorsun ya? Düşeceğim diyorum.
Çok hızlı sallıyorsun ama ben beni hızlı salla istemiyorum. Yavaş salla Elif abla, çok korkuyorum. Ay başım dönüyor. Bir şeyler oluyor Elif abla bana. Durdur beni ya. Durdur, istemiyorum ben. İstemiyorum. Aa, bırak beni ya. Ne yapıyorsun Elif abla sen ya? Çok hızlı sallıyorsun beni. Bak bak ne yapıyor. Sen beni yeşil kaydıraktan kaydır, tamam mı Elif abla? Hadi kaydır beni. Yeşil kaydırağa götür. İstemiyorum ben. Salıncağı da istemiyorum. Evet, yeşil kaydırak. Hadi gidelim. Sıkı sıkı tut beni. Beni yine sarı kaydıraktan atma. O çok dik, tamam mı Elif abla? Çok korkuyorum ben. Yavaş, dikkatli, dikkatli. Önüne bak ya, düşüreceksin şimdi sen beni. Dikkatli, dikkatli, tamam mı? Hadi. Heh, evet, evet, yeşil kaydırak. Beraber mi? İyi, aferin. Oh, beni buradan atmayacak. Evet, beraber. Hadi kayalım. Hadi bakalım. Ya yine attın beni Elif abla, ne yapıyorsun ya? Bak ya, of, istemiyorum ya. Bu ne ya? Of. <laughs> Kafam acıdı. Elif abla ne yapıyorsun sen ya? Kafam acıdı ya Elif abla ya. Git ya, bir de öpüyorsun. Ben gidiyorum ya. Oh.